El çekmesi için.
Kurşunun parası ne?
Her şey para demek değildir ama aldı verdi dengesi var. Tarot bakıyorum Nil.
Ne şu an yani bu bu kurşun dökme işini yapmak için şu an benim yapmam gereken nedir yani sana?
Neyse.
Ya hakkı nedir bu işin?
Jeton atarsın.
Ne kadar, kaç jeton istiyorsun?
Jeton atarsın. O sen kendine göre bak. Şu an söylemiyorum. B T C hoş geldin.
Büyük olaylar dönüyor, büyük olaylar.
Merhaba, nasılsınız? Ne işleri dönüyor burada?
Yiğit kız niye korktun kız?
Kurşun dökecek bana birazdan.
Ya Allah, Bismillah.
Abla buna kurşun yetmez ki.
Hüso'ya kurşun sıkacağız. Bütün kurşunlar böyle şöyle oldu. Bütün kurşunlar.
<laughs> Oğlum sıkacağız diyor, dökeceğiz demiyor bak.
Bana dökeceğiz dedi, sen gelince
<laughs> Ne yapayım?
Araya gideceğiz.
Adamı bak. Adamı ikna edemiyorum.
sen gelince sıkacağız oldu ya.
Böyle oldu Hüso'nun kurşunları. <laughs> Hüso vallahi elimle yapmamışam bak.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hep bunun nazarı ya, hep bunun nazarı.
Ya hep bak kızlar sana bak ne hala getiripler. Senin bak bendekiler böyle, seninki böyle. Ne ayak Hüso?
Ne diyor ya?
Kurşunların içine sıçtın ya. Hep onun yüz, bütün negatifleri yığıp yığıp üstüne aldın güzel hatunları, çektin bütün nazarları üstüne yapıştırdın mıknatıs gibi. Ondan sonra gel benim burada kurşunlar.
Oğlum bu
Aha.
Gülsüm Hanım.
Efendim sayın şerefsiz, nasılsınız?
Ne diyorsun lan?
Bilmem, senin gerçek kimliğin buymuş. Orada Hüsamettin değil de şerefsiz yazıyormuş.
Ya bir bak, dış ülkedesin, rahat rahat konuşuyorsun, sana sövmek istemiyorum, çık git şuradan. Bu ne rahatlık ya?
Ama küfür etmeyin ya, benim yayınım banlanacak.
Ben mütledim, bu, bu arızalı bu. Bu kendini biri sanıyor.
<laughs> Ya sen sen bu kafadan kırığı nereden buldun Hüso?
Ne dedi? Ne bileyim, biri sanıyor bu, bu karı kendini arızalı bu ya.
Ne yaptın kadına?
Sen ne işin var bu?
Hiçbir şey yapmadım, arızalı.
Sanki eski sevgilin gibi davrandı.
Bak
Öyle deme.
ya Hüso sen bu ah Hüso sen bu ahura sıçıp nakırdan kaçanları nereden bulursan?
Allah korusun.
Abla böyle dolaşıyor burada dolaşıyor.
Öyle deme, öyle deme, öyle deme. Kadın, kadın problemli, deliriyor.
Sonra son durak senin yanına geliyor, diyor ki yok kurşun.
Az önce çok iyiydik, şimdi delirdi. Çiftli kişilik olabilir.
Hmm, kıskanıyor demek ki.
Her şey olabilir, her şey olabilir.
Evet. Bence onun gözü var.
Ya oğlum bakın, insanların chatine gidiyorsunuz, salak saçma şeyler yazıyorsunuz, adamlar bana doluyor gereksiz bir biçimde. Gerizekalılık yapmayın. Bak şurada ban yemek için konuşmuyorum ama salaklık yapmayın. Mallık yapmayın.
Kadın da kendini fasulye gibi nimetten zannediyor.
Yani o kadına bir şey söyleyeceğini sanmıyorum ben. Bence de siz gidip söylemiş olabilir misiniz bir şeyler?
Ya benim yayın tekrarım duruyor, bunlar kafayı yiyor ya. Bizim chatte bir gerizekalı güruh var. Bunu yapıyorlar.
Kim? Ha, grup, evet.
Rahatsızım, bir şey de yapamıyorum. Yani başka bir alternatif bulabilirim ama.
La Eyüp bana ne kestirmişse kestirmiş.
Kim bilir buna ne dediler biliyor musun?
Ben ne yapacağım?
Bu
Kadına demiş, herhalde
Demişlerdir. Bak
yani
demişler ki
benim yayın, benim yayında da söylüyorlar.
chat'e gelince bir şey de diyemiyorum şuraya gelince. Çünkü ne söylediklerini bilmiyorum kadına. Arızalı bir kesim var.
Hmm.
Kur'an'ı yırttı falan demişler herhalde.
Var var.
Yani işte salak salak şeyler dönüyor.
Hüso, Hüso gerçekten gerçekten burada var ya o kadar çok şizofrenik insanlar var ki.
Ya ben TikTok'a bu yüzden girmiyordum kaç seneden beri.
Var yani.
Bu sene işte içerik çöplüğü diye girdim buraya. Buradaki insanlar da içerik çöplüğü biraz. Yani sizi tenzih ediyorum. Siz güzel insanlar olabilirsiniz ama yüzde doksan dokuz nokta dokuzu
Üstüme alınmıyorum.
Aynen.
arızalı.
Ben de hiç alınmadım.
Hani chat'tekilerin de yüzde doksan dokuz nokta dokuzu arızalı.
Yanından bile geçmiyorum.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
TikTok böyle bir yer.
Arda da chatte yazılan her şeye de inanmamak lazım ama.
Ya bir dakika. Ee, aşağıdan diyor ki bu Hüso ayak ayak yalayır.
Sosyal bir çürüme var.
E bana ne ayak yalayırsa canım, o onun zevki, ister ayak yalayır ister kıç yalayır.
Kendine yalan.
Bana ne ya?
TikTok böyle bir yer ya.
Tövbe ya.
TikTok'a bir şey yapamıyorsun.
Allah sizi.
Hani
Ondan sonra ondan sonra kadına gidip yazırsınız yazırsınız, karılar da gel buna söğür.
TikTok.
Ya garibim Hüso ya. Üzüldüm sana ya.
TikTok, TikTok.
Seni sevmeyen ölsün. Boş ver.
Ta-
Tüh, Allah size
Bak
tarotçu abla bile bana üzüldü.
ortalığı karıştırır.
burası burası psikolojini de bozuyor.
Sen sen bana bir nazar oku. Sen bana bir nazar oku. Şey yap. Bir şeyler yap.
Yok.
Bir şeyler yap.
Ama gerçekten ya şaka gibi ya.
Bir kurşun patlat sen burada.
Bir patlatacağız ya. Hala, hala bu pula göre anasını döyüp. Oo.
Ya tarotçu sen de okuyup durma. Vallahi ayar oluyorum sana da bak. Şöyle yapma Kingo. Yani
Ama Kingo Tisko senin hakkın, senin adın çıkmış ya. Senin adın çıkmış.
komiklik komiklik olmuyor yani artık. Tadı kaçtı. elli bin kere oldu ya.
Ha. Ama yok ben komiklik olsun diye de va- yani ne bileyim.
Sarmıyor artık. Artık sarmıyor. Şu kurşunu dökeceksen dök artık ya.
Ha, yok şimdi dökemem. O enerjide değilim.
Oo, sen de yokuş yapıyorsun.
Abla bir bana da bak ya. Bir bana da bak.
Yokuş yapıyor, bakmıyor. Ayıp ediyor.
Aa, ama o yani.
Bu aralar işler kesat abla, ne olacak bir baksana.
Ne işi?
İşte TikTok hediye alamıyoruz.
Ha, onlar da herkesin öyledir.
Ya ekonomik kriz.
Ya
TikTok arızalı bir yer ya.
ya Hüsam'ı karıştırmayın arkadaşlar.
Ben çıkacağım buradan, daha girmeyeceğim.
Hüsam, Hüsam'la alakalı şeyler söylemeyin. Hüso seni çekemeyen çok da ha ona göre.
Beni yoruyor burası. Yoruluyorum, çıkacağım buradan artık.
Ha. Sen, senin adın ne?
Bana içerik mi yok?
Saffet Market.
He?
Orhan.
Senin adın ne?
Orhan.
Benim mi?
Hı hı.
Benim Buse.
Orhan, onun da Orhan.
Orhan.
Orhan kim ya?
Hepimiz eşdeğer kişiliklere sahibiz. Benzer isimler.
Ha, tabii, tabii.
Yoruldum ya.
Ha, Burak teşekkür ederim ya.
Yoruldum yani. Dur imamı alayım da bari, bu adam bana okur.
Şimdi Altan.
Ulan, ulan adam yanlışlıkla bir yere katıldı ya. Ben biraz çile salacağım kendime.
Arkadaşlar bu arada çok mantıklı.
Ee, canım benim. Sen niye bu kadar her şeyi içine çok atıyorsun? Çok içine kapanık bir insansın sen ya.
Ben mi?
Evet sen.
Nereden anladın? Nereden? Gene nereden anladın?
Doğru söylüyor.
Evet.
Duygusal bir dünyam var benim.
Çözdü. Seni çözdü.
Benim duygusal bir dünyam var. Güldüğüme bakmayın. Geceleri ağlıyorum.
Seni çözdü.
Evet sonra.
Arkadaşlar bırakın yazsınlar ya. Bırakın yazsınlar ya. Salıverin ya.
Çete okumayın, çete okumayın.
Salıverin. Salıverin.
Ben çıkış yapacağım buradan bugün.
Hayır.
Bir süre girmeyeceğim TikTok.
Hüso'yla alakalı yazırlar. Hüso'yla alakalı yazırlar.
Hüsam, Hüsam Bey'i
Fark
Hüso'ya.
tanıştığımıza memnun oldum. Görüşemezsek.
muhtemelen görüşemeyiz Buse Hanım.
Tamam, tanıştığıma memnun oldum. Sağ olun.
Ben de çok memnun oldum. Kendinize iyi bakın.
Siz de.
İyi geceler Tarotçu hanımefendi. Ne kadar bana kurşun da dökmeseniz.
Hoşça kal, hoşça kal. <laughs> Tökeceğim, tökeceğim.
Kendinize iyi bakın. Elveda.
Bay bay.
Tökeceğim, hoşça kalın. Mustafa aleykümselam.
I am very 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 terbiyeli hoca. He says lie.
Ne yapıyorsun? Dur hoca şu an şu an aktif dur. Bekle dur.
Yes, you're right.
Dur bir orayı o muhabbeti bir geleceğim şimdi.
You're right. I am very old. I don't know dikişmek.
Ya tamam kardeşim, artık grup yapmazsan Instagram'da sana moderatörlük vereceğim, söz.
I want to be a moderator for you, Zafer Hub. If you want, if you want.
Ee, boydan görme şansımız var mı hocam? Boydan.
Um, I don't know. What's the meaning of boydan görmek in English? Stand up.
Olmadı diyor, olmadı.
Hocam görmeye çalışıyor sizi.
Eh,
Hocaya boydan at dedi. Boydan gösterdi.
my dizlerim is very bad.
Hocam dalga diyor.
Dalga. Eh, what's the dalga? Kok, kok, dalga, kok. I didn't listen that word.
Ho- horoz demek hocam kok İngilizce'de.
Eh, I haven't got.
<laughs> Hocam patladı bir yerde. Kok horoz demek hocam. Bunu ona karşı kullanabilirsiniz.
Tişörtümü yırtacağım hoca senin yüzünden ya.
Hmm.
Hoca dogi pozisyona geçsin diyorlar.
Hüsamettin. Hüsamettin. Oğlum yırtmak neydi yırtmak?
Yırtmak.
Yırtmak neydi?
İmam Siker Zafer diye grup açtılar Instagram'da.
Ee, ne demek ya? Bir dakika hocam, bir saniye.
Yırtmak.
Çok kısa söyleyeceğim hocam. Tear, tearing, tearing.
Ben sen ne yaptın bugün?
Tearing.
Hı hı. Ripping.
Speaking, I am I am listening to you.
otuz bir.
Seni yırtıyorum dedim hocam.
Boş boş oturdum.
İyi dedin hocam. üç iki aldık.
Kral. Ve aleyküm selam kardeşim, hoş geldiniz.
Rip out de hocam. I'm ripping out to you dedi. De hocam öyle de.
I am referred to you diyor. Oğlum yazmayın oğlum ya. Yapmayın.
<laughs>
Ali, Ali
Neyse hocam, şey ağzını yırtarım gibi bir şey oluyor herhalde o da.
Kocası ne dedi duydu mu? Kancığın oğlu dedi kocası.
Aa, vallahi duymadım. Ya Burhan teşekkür ederim.
Kancığın oğlu. Kocası kadına demiş ki kancığın oğlu.
Ben de diyorum onu istiyorum. Yine bir yuva yıktım. Yine bir yuva yıktım. Evet, yuva yıkıcı Zafer.
Zafer, zafer bu.
Ya ne diyorsun sen ya? Burada burada karı burada getirip karısını burada jetona dilendiren adam ta amına koyayım.
Adamsın oğlum ya. You are very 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 good adam.
Ya hocam e, namus ayağından gidiyor. Burada karıyı koyuyor, kendisini göstermiyor, karıya para toplatıyor hocam ya.
Vallahi doğru. Bunlar bas gitsin lan onlara.
Aman oğlu ya. O zaman niye evlendin? Madem karına bakamıyorsun, el gelir jetonla siker karını amına koydum çocuğu.
Vallahi doğru diyorsun.
Bu nasıl bir mantık? Bu mantık sadece bizim Türk milletinde var, karısını pazarlamak. Ben başka ülke yayıncısı görmedim. O yüzden neymiş? Bekarlık sultanlıkmış.
Zafer nasıl ban yemiyor ya?
Boş yapma ya.
O onda çok şey var bayağı. Çok hesap var.
Ne?
Ha.
Yiyor ki.
Ül- ülkecek yarrağı yedik ya. Harbiden samimi söylüyorum.
Ha, yurt dışı hesap.
Yani beş K, on K, yirmi K bir sürü hesaplar var hesabında.
Yurt dışı hesapmış hocam, ondan yemiyormuş.
Hocam sen de kamerayı biraz aşağı çevir de şu mübarek tipini göreyim.
Ne dedim yurt. Türker acıma. Sniper.
Yok ya, ben İngilizce kötü söz söylediğim zaman ban yemiyorum mesela. Ama demek ki yabancılar da Türkçe kötü söz dediğinde.
Merhaba.
Ya şu telefonları kapat ya, sikeceğim hocam ya.
Hello.
Esmen kızım hoş geldiniz.
Vay amına koyayım. Bu nasıl bir hoca? yedi yirmi dört saat karıyla konuşuyor.
Dua time.
yedi yirmi dört saat karıyla kızla konuşuyor. Ondan sonra bir de diyor ki ben hocayım diyor. Ama telefonda hep karı kız var. Hep genç kızlar.
Ya oğlum karı deme, ban yiyeceksin. Hanım de, bayan de. Ayıp be.
Çiçeğim
İnsan karı der mi bayanlara? Bayan hanım diyeceksin.
Centilmenlik.
Onun için bak bekar kaldın, evlenemiyorsun.
Tamamen kafayı yedi bu ya. Tamamen kaybetti. Eskiden böyle değildi.
I haven't kafa, I haven't kafa.
Demedim mi bir daha buraya?
Doğru, belli belli.
Hocayla geldim ama. Hocayla.
Evet.
İncir hoş geldin, İncir. Hoş geldin kızım.
Temizim bugün, temiz.
Hafız siken diye grup Yaptılar Instagram'da Hafız İskender
Hocam ben iki dakika B T C ile ayrı bir odaya geçeyim, ben geliyorum hocam.
Rusiyada olanlar çıxın dərhal oradan.
Tamam.
Sizi rahatsız etmeyin.
Putinin bacısını sikəcəklər. Qurun oduna yaş.
diye grup oluşturuldu.
Hemen geliyorum hocam. Hemen geliyorum.
Hay.
Biraz da B T C ile muhabbet.
Var burada. Ta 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 hepinizi aşağı indiririm yemin ederim.
Ne yapıyorsun lan?
Sen hayatıma var ya senin ağzına tük.
Ne oldu lan?
TikTok'umu bozdun ya.
Niye?
Yemin ederim var ya moderatörlerimin parmağı kırıldı insan sessiz almaktan.
Ya isimleri bana da versene, ben de banlayayım benim chatten.
beş yüz kişi yemin ederim var ya bugün artık yanlışlıkla banladığımızı bulamıyoruz.
Bu ne ya? Ha dur. Ananı. Ya bozuldu, dur.
Bak burada isyan ediyorlar. Hüsam elim çürüdü elim.
Dur dur bir dakika dur. Ha.
Artık Hüsam demeyi yasakladım. Gelenler şey diyor. Malum kişiyle yayın açacak.
Tamam gideyim o zaman ben B T C.
Adını artık malum kişi.
Tamam Buse'cim ben gideyim o zaman. Sen rahatsızlık verdiysek.
Hayır işte Çetin rahatsızlık veriyor sen değil. Onlara da söyledim. Benim yayıncıyla bir problemim yok.
Tamam gideyim.
Sizinle var.
Gideyim o zaman ben.
Ya niye böyle prenses hareketler yapıyorsun?
Yo hani rahatsız olduysan gidebilirim yani.
Bir tripler, bir hareketler.
Yo gidebilirim, hiç sorun değil. Evet.
Ağlama.
Senden çok var.
E, olabilir.
Ona göre yani.
Destek misiniz?
Eşref Kekim ben.
<laughs> Bence de keksiniz.
Siz nesiniz? Peki benim bir sıfatım var mesela.
Evet, ben mandalinayım.
Eşref Seks. Bundan ban yenir mi?
Aa, TikTok bunu banlar mısın? Ne dedi?
Bundan ban yenir mi?
Aa. Ha?
S kelimesinden ban yenir mi?
Yine de bilir işte, ben de onu düşündüm.
Sen bir sinirlendin gibi, ne oldu?
Değil mi?
Gideyim istersen ya.
Sen daha iyi gördüm ha, senin yüzüne kan gelmiş.
Bir, normaldir, tıraş oldum.
Ee.
Etek tıraşı. Yüzüme vurmuş mu?
<laughs> Ya gerizekalı.
Vurmuş, vur, vurmuş olabilir yani. Kan gelmiş olabilir.
Evet, yüzüne kan gelmiş.
Olabilir yani, normaldir.
Daha çok böyle sağlıklı beslenmişsin gibi bir renk.
Zaten etek tıraşı dediğimiz zaman yüzümü tıraş etmiş oluyorum.
Ha. Erkekler biraz garip.
Arada kendime de saplıyorum. Kendime de saplıyorum bu seyirci. Ne yapayım?
Biliyorum, senin yayın stilini seviyoruz.
Kend-, kendimi durduramıyorum ya.
O yüzden geliyoruz da sen biraz fazla alıngansın.
Azıyor muyum?
Alıngansın lan. Algıda kulaklık var hala anlamıyor.
Yanağıma bir öpücük kondur çabuk. Hemen. Gönlümü al.
Mete diyor herhalde, benimle böyle bir samimiyeti yok.
Var, samimiyetimiz var. Sen bana telefondan yazmadın mı?
Ben mi?
Evet. Ben iki gündür kimle konuşuyorum?
Ananı. <laughs> Keşke öyle bir şey olsa ya.
Oğlum fotoğraflar atıldı.
Aa, bize de göster hadi.
Oğlum kimle konuşuyor?
Ay arkadaşlar öyle bir şey yapmış olsanız var ya gülme krizine girerim burada. Modlara maaş bağlansın bence de.
Bu sen değil misin?
<laughs> Çok komik.
Oğlum bu kimin fotoğrafı o zaman? Ben seninle konuşuyorum diye biliyorum.
Arkadaşlar ben Hüsam'a yazdım. Hüsam beni engelledi yürü git diye. Seninle mi uğraşacağız lan dedi.
Benim erkekler erkeklerle muhabbetim yok Buse'cim.
TikTok leşi.
Çıldırdın mı? Biraz kudurdun. Biraz sinirlendin galiba. Biraz sinirlendin galiba Buse. Hayırdır?
Şeye benziyor ya, lise arkadaşlarıma benziyor.
Ne oldu? Çıldırdım bir. Sakin olur musun bak?
Çok çıldırdım bak rengim attı. Kızardım.
Ama bak bu kadar sinirli olmaz Kingo. Sakin ol kasıntı.
Gömleğin, ay ceketini çıkarsana. Sıcak değil mi?
Soymaya mı çalışıyorsun beni gecenin bu saati?
Yok ev ya sıcaktır diye.
Evimin adresini de öğrenmeye çalışıyordun zaten. Bilmiyorum artık.
Evet hediye gönderecektim tamamıyla iyi niyet.
Farkındayım. Nasıl bir hediye geleceğinin de farkındayım.
<laughs> Mesela ne gönderebilirim?
Böyle şey fil hortumlu boxer'lar var ya.
Bereket işte o bereketin şeyi.
O öyle bir şey değil de şimdi.
Arkadaşlar sizi yollayacağım. Adresi öğrendiğim gibi size vereceğim. Ne yapıyorsun diyeceğim ki bütün hıncınızı gidin çıkarın.
K V K K'dan iki yıl yatarın olur bu arada.
Bir şey olmaz.
Oo, reisim diyorsun yani. Suç.
Adanalıyız lan biz.
Ne oluyor? Adanalı olunca hapse girmiyor mu?
Belki girmiyorsun.
İşte giriyorsun.
Ee, sen niye geldin geri?
Mesaj yazdın, Hüsam gel yazdın, özledim seni aşkım yazdın. Ben dedim ne aşkı ne samimi, hayırdır yani dedim.
<laughs> Aşkım mı geldi?
Anlamadım.
Sonra beni kıramadın geldin. Sonuç olarak buradasın.
Yani üzülmesin dedim kız.
Yalan söyleme. Artistlik yaptın, gittin.
Artistik yapmadım bu arada. Yapmam gerekeni yaptım Buse.
Artistlik yaptın. Herkes bunu biliyor.
Buse koltuk altının koktuğunu da bak, koltuk altının koktuğunu da herkes biliyor ama rolon sürmek senin de işin, anladın mı?
Buraya salladın, salladın.
Ben gerekeni yaptım ve geri geldim balım.
Hem gereken bu muydu yani? Mutlu musun?
Sen mutlu musun?
Ben burada ne güzel sen gidince artistlik yapıyordum. Geri geldim, benim artistliğim çöp oldu.
Sen mutlu musun?
Senin geri gelmenden mi?
Evet.
Ona yarın karar vereceğim.
Niye yarın?
<laughs> Psikolojim değişebiliyor bazen.
Attığım adrese geldiğim vakit mi diyorsun yani?
Daku, I miss you too. Ha?
Sakin ol kasıntı. Sakin ol.
Aa sen Salih Usta'yı ziyaret etsene.
Adres mi?
Bak beleş döner yaptırırım sana. Bugün ha bugün muhabbet ettik bayağı bir.
Adana'da.
Sana beleş döner yaptırırım bu arada ciddi.
<laughs> Ya beleş döner kendimi şu an o kadar şey hissettim. Sağ ol abi. <laughs> İyi ki varsın. Beleş döner yersin kardeşim.
Ayağıma da kokla hemen.
I don't know. Daku.
Hocaya döndün lan bir anda.
I'm not here.
I don't know falan.
Bizim burası, bizim burası ilk mecramız yani ister istemez cevap vermek zorunda kalıyoruz.
Neye?
<clears throat> Yüksek seviyeli izleyicilere.
Ha. Ha, paralı izleyicilere.
Tabii ki.
Benim paralı izleyicim var. Var ama bende herkes eşittir yani Kingo.
Var canım. Biliyorum. İşte herkes eşit değil ama burada.
Ya.
Tabii arkadaşlar siz Hüsam'ın değerini bilmiyorsunuz ki.
Ya şimdi senin yayınına Yakup T V gelse baş göz edecek misin onu?
Baş göz.
Yani buyurun kralım hoş geldiniz diyecek misin?
Yakup T V'nin seviyesi mi yüksek yani?
Yani en büyük mü bilmiyorum ama çok büyük.
Yok şöyle bir şey var. Bizim seviyemiz çok şükür kırk dokuz level'larımız var yani. Daha yükseği
Ben kaç level'ım? Ben kaç level'ım?
yani sıfırı falansın. Hediye attın mı kimse?
Yo.
<laughs> Sıfırsın.
Ha öyle level'la mı?
Hediye atanların level'ı farklı.
Ben şimdi buradan para çekeceğim. Buradan direkt para çekiliyor mu?
Evet. Evet.
Çekiliyor mu?
Evet. Sadece kartını girsen yeter.
Ne diyorsun ya? İyi.
Çok kolay. Ben sana öğreteyim, benim hesabı at.
Para çekiyor mu? Para çekerken. Yani biraz belli bir kesinti yapıyor mu?
Kesiyor. üç dolar falan kesiyor sadece.
üç dolar az mı oğlum? yüz yirmi lira yapıyor.
Tamam da daha çok kazanıyor.
Vergiyi falan nasıl çözüyorsun?
Vergiyi belirli bir limitten sonra zaten çıkıyor vergiye. Gidip vergi dairesine şey yapıyorsun işte. Kick'teki gibidir herhalde. Kick'te vergi vermiyor musunuz?
Yo veriyoruz. Benim banka hesabım var. Onun üzerinden veriyorum ben. Sen nereden veriyorsun?
Ben vermiyorum.
<laughs> Ne? Nasıl vermiyorsun?
Daha dün başladım.
Ha, sosyal içerik üretici mi oldun?
<clears throat> Evet, ben iyi insanın rolü yapıyorum <laughs> burada. O yüzden vermiyorum.
Alo vergi dairesi mi? Ömer Üründül. Alo. Ne oluyor şu an?
Aslanlar aslan hoş geldin.
Ben niye yüzde yirmi fazla veriyorum, bu kız hiçbir şey vermiyor?
Değil mi? Yapayım dur Türker yapayım.
Ev aldı kendine, paralar akıyor tabi.
Hüsam Bey halledebiliriz bunu. Telefonu kapatsanız.
Nasıl?
<laughs>
Nasıl halledebiliriz?
Yani bence <laughs> gerek yok böyle şeylere.
Ne gibi yani?
<laughs> Yani şikayet falan. Ne gerek var bu işe? Sonuçta iki insanız, konuşarak halledebiliriz.
Mesela nasıl konuşuruz? Nerede konuşuruz? Ne niyetle?
Yani böyle bir kahve falan ısmarlarım size ister, isterseniz akşam böyle bir ciddi bir konuşma için görüşürüz.
Nerede olur bu?
Hepsinin nikahında olur.
Salih Usta'da olur mu mesela?
<laughs> Salih Usta tam işte tam romantik bir yer. Evet olur.
Date teklifi midir bu?
Evet.
Erotiğe kaydı biraz.
Erotik mi? Tövbe tövbe.
Ne diyor ya?
Geçen gün Adana'ya gitmişsin, doğru mu?
Gittim doğrudur.
Beni aramışsın. Bulamamışsın.
Seni aramadım. Seni arasam bulurdum zaten. Benim elimin kolumun ne kadar uzun olduğunu herkes biliyor.
Bulamazdın ki.
Niye?
Çünkü ben Adana'da değil.
Kocaeli'de misin lan? Gel, taşındın mı buraya? Beni duydun.
<laughs> Beni aramaya gitmişsin.
Ulan beni duydun.
Ben de seni aramaya gelmiştim.
Bu çocuğun dedin altı tane villası var, iki tane Lamborghini Urus'u var, hemen geldin buraya taşındın ha.
Kader ya işte. Bunu kaçıramam dedim bu fırsatı.
Biz alıştık artık babali. Biz alıştık yani. Yani kadınların bizim için taşınması yeni bir şey değil.
Evden çıkamıyorsun değil mi sen?
Hı?
Evden çıkamıyorsun şimdi.
Ya çıkarsam çok tanınıyorum Buse.
İşte bu yüzden göze alamıyorum bu adamı. Bununla baş edebilir miyim? O güç bende var mı bilmiyorum.
Yani yanındayken birisi kolumdan tutup götürebilir beni.
İşte bu çok <laughs> zor bir şey benim için.
Bir de ben biraz çapkın bir adam. Yani götürmeseler bile ben gidebilirim yani akşam seninle konuşurken.
İşte ben buna göz yumabilir miyim mesela? Şimdi ayrılmayı zaten düşünemem. Göz yummak <laughs> şey var, sadakatsiz Volkan. Seni de seviyorum, onu da seviyorum.
Bir şey diyeceğim. Sen iki gün önce aynı pijamayı koyuyordun, giyiyordun. Bugün de aynı pijamayı giyiyorsun.
<laughs> Bir dakika arkadaşlar. Komşu gelecek. Beni atacaklar evden.
Niye? Bir hafta giyip kargoluyor musun yoksa kıyafetlerini?
Benim pijamam çünkü istediğim kadar giyebilirim. Ha?
Bir hafta giyip kargoluyor musun kıyafetlerini? Satıyor musun bunları?
Var mı öyle bir şey?
Yani neden olmasın?
Sen yapıyorsun <laughs> herhalde. Bildiğine göre.
Ben kıyafetin değerini tutsa üstümdeki hanımefendi şu beş bin dolar. beş bin dolar. üç bin dolar.
Nereden aldınız ya bunlar hep dolar?
on iki bin dolar.
Çoraplarınıza bakabilir miyim?
Çoraplar Mercedes'e, kızlar bir kere versenize. Ee, çoraplarıma bakabilirsiniz ama müptelası olmayın diye.
Hı, çok göstermiyorsunuz.
Yani. Sizin için, sizin iyiliğiniz için, yanlış anlamayın. Tabii.
TikTok. He he.
Ayaklarım kırk dokuz numara bu arada.
Maşallah. Çok maşallah.
Teşekkür ediyorum. Yani ben
Saçlarınızı neyle yıkıyorsunuz? Çünkü ipeksi bir görüntüsü var.
Meşhur o şey geldi aklıma ya. Bilmem neyle kaynatik. Bilmem neyin suyuyla yapayım. O geldi aklıma. Güldürdüm seni.
<clears throat> Evet.
Hı? Bir estetiklerin patladı gibi.
Estetik.
Ha, dudaklara dudak lipstikin bir patladı gibi.
Ya sonra dudağım sürekli çok konuşuyorum diye çok kuruyor ya.
Allah Allah. Hocada ne oluyor lan?
Hoca ne yapıyor? Hala okuyor mu adam?
Bilmiyorum ki.
Ben sandım ki bir tane kadınla konuşuyor bu arada, İngilizce yırtarım mırtarım falan.
Mm-mm, yok yok.
Meğer adamla <laughs> konuşuyor.
Hocada bir olay dönüyor ya. Bir dakika ben bir gideyim geliyorum.
Tamam.
Oğlum Berkan onu nasıl yapayım? Okuyorum kardeşim. Okuyorum yani. Seni de aldırırım oraya, tamam, boşluk varsa.
Aldırır beni.
Tamam. Haberleşeceğiz.
<laughs> Görüşürüz.
Aa dur, hocayı buraya çağırayım.
E belki onda ya.
Hüsam, Zafer yeni çıktı, alabilirsin onu. İstersen al.
Hocam benim, benim önüme çıkması lazım onun.
Siz alın hocam.
Ben, ben çağırayım dur onu. Gelecek mi? Yeni
Hocam Zafer bize sövecek şimdi. Adam Almanya'da yaşıyor. Biz karşı kötü bir şey de diyemeyiz ki buna.
Abo, bakın ben ban yerim bak beni. Daha yeni avcı çıktım zaten.
o çocuklar o
Kaçarız. Olmadı kaçarız buradan. Kaçarız.
Ben kaçarım vallahi onu da biliyorsunuz.
Ben küfür yiyecek gibi değilim hocam.
bakayım burada varım benim bu yani bu görünüyor mu?
Bir dakika, ya ban yiyeceğiz ya küfür yiyeceğiz hocam.
<laughs> Tam Türker bırak ya. Üf.
Ben burada görünmüyorum.
Yazık sana da yazık. Oha hepsini susturmuş.
Nedir durum, nedir hocam?
Bakayım burada gözüküyor mu yoksa kapatamıyor.
Ya hocam Buse'ye sövecek ama ya. Ben biliyorum ya.
Bana söverse var ya ben yerim burada.
Yok bakayım ya.
Bak bana sövmez bu arada bence.
Ben de ban yerim.
Öbür, öbür yayında çok sövdü.
Dişilere çok sövüyor.
Hüsam çok sövdü, şey olmadı.
Bana sövmez.
Efendim?
İddiaya girek mi?
Burada çok sövdü ama bir şey olmadı. Ha yayındaymış.
Biz ban yeriz hocam zaten. Biz karşılık vereceğimiz için, en azından ben karşılık vereceğim için.
yüz, yüz, yüz kırk iki K'da arkadaşız.
Yok arımaya olmaz arkadaşlar. Onu ben kaldıramıyorum.
Bir de onun dokuz yüz bin şeyi var. dokuz yüz bin civarında.
Hocam Buse çıksın o zaman. Buse küfür etmesin.
Evet ben gideyim.
Tamam Buse sen tehlikeden kaç kızım.
Kaçtım ben. Görüşürüz.
Buse çıksın onu.
Kazanız mübarek olsun. Bay bay.
Gel tehlikeli kız alalım biz.